Hoş geldiniz Kerem Bey.
Hoş bulduk Arif Bey. Ee, rezervasyonumuz yok ama.
Aman efendim estağfurullah. Rezervasyon ne demek? Sizin için daima yerimiz var. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldik değil mi? Şehrazat geç oldu diye gitmek istemeseydi ofiste pizza yiyor olacaktık şu anda. Sağ olsun Şehrazat.
Bence de. Pizza yerine şahane bir yemek yiyeceğiz şimdi.
Belki onlar da şahane bir yemek yiyorlardır şu an.
Anlamadım. Kimler?
Onur'la Şehrazat. Belki onlar da yemeğe gitmişlerdir diyorum.
Neden?
Neden olmasın? Belki bizi ekip yemeğe gittiler.
Sanmam. Şehrazat Kaan'ı bırakıp hiçbir yere gitmez.
Öyle mi?
Öyle. Şehrazat için dünya bir yana, Kaan bir yana. Ee, ne de olsa anne.
Sadece anne değil Bennu. Şehrazat özel bir anne. Başka türlü o. Bütün anneler Şehrazat gibi olsa dünyada mutsuz adam olur muydu sanıyorsun? Ah, Zafer abi geldi.
Kerem, bu ne güzel tesadüf.
Gerçekten güzel tesadüf. Sen pek buraya gelmezsin hayrola?
Geleceğim tuttu. İyi akşamlar Bennu Hanım. Nasılsınız?
Teşekkürler Zafer Bey, siz?
Eh, iç güveysinden hallice diyelim. Ekonomik raporları okumazsak iyiyiz.
Okuma sen de abi. Zorun ne? Gel otursana.
Ee, rahatsız etmeyeyim sizi. Ben bara geçecek.
Ne rahatsızlığı. Biz de öyle sohbet ediyorduk Bennu'yla.
Buyurun lütfen.
Peki, bir içki içeyim o zaman sizinle. Uzun bir iş gününden sonra güzel bir yemek eşliğinde sohbet de ortada yemekleriniz yok.
Söylemedik daha. Yeni geldik biz de abi. Ee, Gülistan abla nasıl?
Hiç merak etme Keremcim. Her sabah başımın etini yiyecek kadar iyi.
<laughs> Hayrola, ne istiyor?
Çok çalışıyormuşum, geç geliyormuşum, ona zaman ayırmıyormuşum. Klasik hikaye yani.
Zafer abinin çok tatlı bir eşi var Bennu. Görsen bayılırsın.
Ya.
Ciddi olamazsın Bennu. Berlin'de Kreuzberg'de mi yaşadın yani?
Evet, orada çok Türk vardı Zafer Bey. Kendimi çok rahat hissediyordum. Hem üstüne üstlük bir de kiralar çok uygundu.
Hmm, orası doğru. Sen nerede oturuyordun Berlin'deyken?
Ben Friedrichstrasse'de oturuyordum.
Aa, Berlin'in tam ortası.
Ya orada şahane bir evim vardı. Hala özlerim.
Ben iki dakika izninizi rica ediyorum.
Hı hı, tabii. Sen yemek yemeyeceğinden emin misin Zafer abi?
Eminim. Birazdan bara geçeceğim zaten. Bir çelikçiyle randevum var. Ee, daha da nasılsın bakalım?
İyiyim. Niye tekrar tekrar soruyorsun?
Hiç. Bu yemeğin özel bir sebebi vardır inşallah.
Ne gibi?
Ne bileyim, bir şeyin başlangıcı falan.
Nasıl yani?
Bennu Hanım çok hoş bir kız. Güzel, akıllı, düzgün. Hani aklımdan öyle bir şey geçti.
Yok öyle bir şey abi. Biz öylesine sohbet ediyorduk işte.
Hmm, yazık. Vallahi tam sana göre bir kız be Kerem. Hadi afiyet olsun.
Zafer Bey gitti galiba.
Bara geçti. Bir saat seni övdükten sonra.
Anlamadım.
Bizimle birlikte çalışmaktan çok memnunmuş.
Ah, sağ olsun.
<clears throat> Bennu, siz Şehrazat'la ne zamandır tanışıyorsunuz?
Dört seneyi geçti.
Şehrazat'ın eşini de tanımış mıydın?
Hayır. Tanıştığımızda Ahmet'i yeni kaybetmişti. Ben Karyapı'da çalışıyordum o sıralar. Şehrazat bir proje için geldi.
Serbest mi çalışıyordu peki?
Aslında çalışmıyordu bile.
Niye?
Ahmet'in işleri fena gitmiyormuş. Kaan da çok küçük olduğu için Şehrazat ara vermiş çalışmaya.
Ahmet ne iş yapıyordu?
O da mimarmış. Hatta ölmeden önce bayağı büyük bir iş almış. Bu işten kazanacağı parayla mimarlık ofisi açmayı düşünüyorlarmış. Yer bile bakmışlar. Karı koca kendi işimizi kuracaktık, kısmet olmadı der hep. Ahmet ölünce iş kalmış.
Çok zor günler geçirmiş desene.
Hı hı, evet. Ben hayatımda kocasını böyle seven kadın görmedim Kerem Bey. Büyük aşk, böyle bir aşk yok.
Hala mı?
Hala. Evin her köşesi Ahmet'in resimleriyle dolu. Sanki yaşıyor. Gerçi bence Şehrazat için yaşıyor. Bir gün çıkıp gelecek gibi.
Onur, Şehrazat'a eskisi gibi kötü davranmıyor, farkında mısın?
Evet. Onur Bey azarladıkça Şehrazat çok üzülüyordu. Kaan'ın hastalığı olmasa işten bile ayrılmayı düşünüyordu. Ama şimdi iyi. Neden sizce?
Aklı başına gelmiştir.